Herkese merhabalar arkadaşlar. Sezon 9 geldi ve de sezon 9'da birlikte beklemiş olduğumuz gemi ve beklemiş olduğumuz kapı geldi arkadaşlar. Kapıyla alakalı konuşacağız. Gelen etkinlikle alakalı konuşacağız ama öncelikle konuşmamız gereken tabii ki Dark Orbit'in getirmiş olduğu zamlar. Şu anda getirilmiş olan zamlarla beraber gerçekten fahiş denebilecek bir artış oluyor. Belki geçtiğimiz yıllarda arkadaşlar zamları azar azar yapsalar, bu kıvama gelseydi tabiri caizse insanlar bu kadar çok tepki göstermeyecekti ama bir anda bu kadar büyük bir artışla beraber DarkOrbit gerçekten kitlesini soğuttu diye düşünüyorum. Sizler de yorumlarda fikrinizi belirtirsiniz mutlaka. Ve incelediğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Helix etkinliğiyle beraber 990.000 uridiumluk olan paket şu anda 2050 liraya geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok çok büyük bir artış. Diğer paketleri incelediğimiz zaman VIP paketini gördüğünüz gibi 119 liraya, yani 120 liraya getirdiler. İndirim paketi 40 liraya geldi. İndirimle beraber aynı zamanda çekmiş olduğumuz biliyorsunuz ki TP ve şeref destekleri var arkadaşlar. Bunlar da aynı zamanda 40 liraya geldi arkadaşlar. Minimum zaten 5000 uridium çekerek elde ediyorduk biliyorsunuz bir günlük. 24 saatlik TP ve şeref desteklerini arkadaşlar 40 liraya artık alacağız. Gerçekten bu artış DarkOrbit için kitleyi gerçekten çok çok azaltacağını gösteriyor ve bununla beraber oyunu bırakan birçok kişi olduğunu görüyorum. Konuştuğum kişilerle beraber bu sonucu elde ettik arkadaşlar. Özellikle rütbeli gemilerin ne yaptığını konuşacak olursak birazdan hemen yine sezon 9'la alakalı incelememize devam edeceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce bu kısmı incelememiz gerekiyor bence. Burada gerçekten DarkOrbit kitlesinin büyük bir tepkisi oldu. Ancak rütbeli gemiler ister istemez bir gün öncesinden 6 aylık 1 yıllık VIP'sini ve indirimini çektiler arkadaşlar. Tabii ki bu sizin zamlardan etkilenmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Bir yıl sonra yine bu zamlardan, bu zamlanmış olan paketlerden satın almak durumunda kalacaksınız. Bu durum gemi satışlarına da etki edecektir ister istemez. Tabii ki burada bir manipülasyon yapmak istemem ama ister istemez gemilerin içerisindeki özelliklerine göre özellikle Odysseus lazerini arkadaşlar daha pahalıya alacağımızı düşünürsek şu anda DarkOrbit gerçekten fahiş bir artış yapmış oluyor. Bir anda bu kadar büyük bir zam yaparak arkadaşlar diyerek bu konuyu kapatıyorum. Konuyla alakalı daha fazla konuşmak isterseniz yorumlarda belirtirsiniz, orada buluşuruz. Sezon 9'la beraber arkadaşlar Unity'yi DarkOrbit artık bizlere kabullendirmek istiyor. Unity'ye insanlar geçiş yapmıyor. Unity'de özellikle bug'lar henüz daha fixlenmedi. Lag'lar var. Oyundan bir anda sizi atıyor vesaire gibi sorunlardan kaynaklı insanlar Unity'yi tercih etmiyor. Şu anda oyuna yeni başlayanlar veyahut sadece bot kullanmayanlar, bu da çok azınlıktaki bir kitle, Unity'yi kullanıyordu arkadaşlar. Ben de çok nadir olarak yayınlarda Unity'yi kullanıyordum. Normalde Chrome'un eski versiyonundan oynuyordum arkadaşlar. Bilmeyenler için eğer ki Chrome'un eski versiyonunu nasıl indirebileceğini soranlar videolar kısmından en popülerleri seçip oradan ikinci videoda görebilirsiniz arkadaşlar deyip şimdi sezon 9'u incelemeye başlayalım. Sezon 9'la beraber arkadaşlar bir tane kapı geleceğini söylemiştik biliyorsunuz. Sızıntılardan Paladin gemisi gelecekti. Bunları görmüştük. Şimdi bunlardan detaylarını incelediğimiz zaman 15 seviyede arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradaki yazıda kapı bizim X1 haritamıza gelecek ve 15 seviyeden sonra bu kapıyı yapmaya başlayabileceksiniz arkadaşlar. Kapının görselini eklemişler arkadaşlar. Kapının görseli bu şekilde olacak. Arkadaşlar, videoyu editlerken aklıma geldi. 15. seviyeden itibaren diye belirtiyor burada biliyorsunuz. 15. seviyeye arkadaşlar ulaşmak çok basit biliyorsunuz. Görev katlayıcısıyla beraber hızlı bir şekilde 15. seviyeye ulaşabiliyoruz. Görev katlayıcısıyla beraber bu kapının neler ortaya çıkartacağını tahmin edemiyorum açıkçası. Editlerken bir anda aklıma geldi ve buraya ekledim. Görev katlayıcısıyla olabilecekleri düşünenler yorumlara mutlaka belirsin. Unity'den sadece girileceğini tekrardan şuradan gösterelim arkadaşlar. Kapıya sadece Unity'den girebileceksiniz ve gelen yeniliklerde Unity'den faydalanabileceksiniz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Başta söylemiş olalım. Uzayın derinliklerinde yankılanan 15. seviyeye ulaşan bütün oyuncular için yepyeni bir mücadele etkinliğidir demiş. Yeni yankı kutuları yalnızca uzayın derinliklerindeki yankılar kapısındaki boss yenilendikten sonra düşer. İşlerinde çok güçlü yeni bir ekipman olan kuantum sıvı çekirdeği bulunur diye belirtiyor bizlere. Yankılar kapısına girdiğinde ustalaşmanız gereken toplam 50 seviye sizi bekliyor diye söylüyor arkadaşlar. 5 taneye kadar gemiyle girip seçip farklı seviyelerde en uygun gemiyle en uygun gemiyi kullanarak savaşabilirsiniz diye belirtiyor arkadaşlar. Zaten gemilerin görselleri burada mevcut. Her 5 seviyede yeni bir yankı sandıklarının düştüğü bir boss savaşı gerçekleşecek. Bu sandıkları açmak için yankı anahtarlarına ihtiyacınız olacak diye belirtiyor. Kapının detaylarını burada belirtmişler arkadaşlar. Mücadeleyi başlatabilirsiniz. Sol kapı diye belirtmiş. Buradaki görselden de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gemi seçiminiz için orta binaya gidebilirsiniz diye belirtmiş. Salondan ayrılıp X1 haritanıza geri dönmek için sağ kapı klasik zaten arkadaşlar. Alanı belirtmiş. Burada da görseli belirtiyor. Burası ana bina dediği kısım olacak. Burası bir sonraki boss'a geçebileceğiniz bölüm ve burada da seçebileceğiniz gemiler belirtilmiş arkadaşlar. Burada 2, 4, 5 tane gemi göstermiş ama şurada göstermiş olduğu gibi burada farklı birkaç tane daha gemi var. Demek ki buraya geçebileceğimiz birkaç tane daha gemi olacak. Eğer görsel yanlış eklenmemişse arkadaşlar buradan görebiliyoruz. İlk olarak mücadeleyi tamamlamanız için 5 gemi seçmeniz, ardından mevcut seviyenizde kullanmak üzere bu gemi, ardından mevcut seviyede kullanmak üzere bu gemilerden yalnızca bir tane seçeceksiniz. Bu sayede karşılaşacağınız mücadeleye göre, bu sayede karşılaşmanızı mücadeleye göre seçiminizi uyarlarsınız diye belirtmiş arkadaşlar. Yani benim anladığım kadarıyla belli yaratıklar olacak. Bu yaratıkları örnek veriyor mesela Berserker. Mesela burada görseli yok ama Berserker'i seçeceksiniz mesela. Onun hasarını yansıtacaksınız vesaire. Mesela burada Diminisher görseli var. Diminisher mesela kalkanı fazla olan bir yaratık olacak belki. Şimdi detayları çok fazla göremediğimiz için bunları örnekleyerek söylemek gerekiyor. Burada mesela Goliath'ın fraksiyonlu tasarımını göstermişler. Belki de burada sizin farklı şirketlerle savaşmanız gereken bir dalga olacak. Eres'i görüyoruz, Solaris'i görüyoruz. Belki sonra Solaris'le birçok yaratık gelecek. Solaris yeteneğini kullanarak o yaratıkları bir anda patlatacaksınız. Tabii ki bunlar kapı geldiği zaman görebileceğimiz etkinlikler olacak arkadaşlar. Uzayın derinliklerindeki yankılar sekmesi, yani şurayı açtığınız zaman arkadaşlar burada genel bakışı görebileceksiniz, sandıkları görebileceksiniz, ödülleri görebileceksiniz ve sıralamanızı görebileceğiniz yerler bulunuyor arkadaşlar. Şurada da görmüş olduğunuz gibi detaylar burada gözüküyor. Sıralamanız ulaştığınız seviye sayısına göre belirlenecektir. Belirli bir seviyeye ulaştığında o seviyeyi daha hızlı, daha kısa sürede tamamlayan oyuncular daha yüksek sıralarda yer alacaktır diye belirtiyor arkadaşlar. Yani burada da bir süre belirtiliyor. Mesela birisi 5 dakikada yaptı, birisi 4,5 dakikada yaptı gibi bir sıralama söz konusu olacak ve bunlarla alakalı da ödüller alacaksınız. Bunlarla alakalı ünvanlar alacaksınız. Birazdan inceleyeceğiz. Bu sandıkların arkadaşlar bu sandıklar yine arkadaşlar sınıflara ayrılmış. Normal yankı sandıkları vesaire diye ayrılmış. Nadir, epik ve efsane olarak ayrılmış. Bunların içerisine çıkacak ödüller de tabii ki birbirinden farklı olacak. Kuantum çekirdeği neymiş? Bakalım bu kuantum çekirdeği diye bize söyledikleri şey, bütün gemilere eklenecek olan özel yuvalar takılabilen yepyeni bir güçlü ekipmandır diye belirtiyor arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla arkadaşlar burada kullanmış olduğumuz gemilerin içerisinde ekleyeceğimiz tabiri caizse bir modül var. Modülü de arkadaşlar kapının içerisinde elde edeceğiz. Bu özel yuvalardan arkadaşlar saldırı ve savunma gibi özellikler elde edeceğimizi belirtiyor. Gemilerin her türünde yalnız bir adet takabileceğimizi belirtiyor burada. Tabii arkadaşlar bunlar teorik olarak buraya yazılmış. Onları denemeden göremeyeceğiz ne olacağını, işte savunma mı ekleyeceksiniz, saldırı mı ekleyeceğinizi vesaireleri oyunda tecrübe ederek kazanacağız. Bunları da göreceğiz. Birkaç gün içerisinde biz de kapının videosunu sizlere iletmiş olacağız. Kuantum sıvı çekirdeğinde arkadaşlar saldırıyı eklediğiniz zaman ilk elde edilen özellik hasar türüdür diye belirtmiş. Hasar, MP, PvP hasarı, PvE hasar, lazer hasarı, roket hasarı, fraksiyon hasarı diye belirtiyor. Yani benim anladığım kadarıyla kapının içerisinde PvP savaşı gibi bir şey olacak arkadaşlar. Bize gelecek olan yaratıkların PvP özelliği olacak gibi algılıyorum. Yanlış algılıyorsam da kapıyı Yaptığımız zaman göreceğiz. Savunma kısmına geldiğimiz zaman da DP ve kalkan verdiğini belirtiyor ve bunların seviyelerini belirtiyor arkadaşlar. Hiper ocakta KSÇ'ni yükseltilebilir veya geri dönüştürebilirsiniz diye belirtmiş. Yani burada stabilize etme gibi bir şey olacak anladığım kadarıyla. Seviye tasarımlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada çok fazla detaylar var. Bazı yerlere atlıyorum. Çok da önemli değil arkadaşlar. Bunlar oyunun içerisinde deneyimlemeden anlayamayacağımız mevzular arkadaşlar. Tabi tamamıyla yoruma dayalı olmak zorunda kalacak. Toplam 50 seviye vardır ve seviyeler ilerledikçe giderek zorlaşır diye belirtmiş. Daha önce tamamladığınız seviyeler uridiumları kullanarak doğrudan atlayabilirsiniz diye belirtmiş. Uridium kullanarak belirli, yani direktmen mesela 30. seviyede patladınız, tekrar kapıya girdiniz ertesi günü, direktmen 30. seviyeye kadar, 29. seviyeye kadar belli bir uridiumla beraber direktmen kapının o aşamasına gelebileceğinizi belirtiyor. Uridium kullanarak belirli seviyelere atlayabilmek için önce o seviyelere kadar ilerlemiş olmanız gerekir. Aynı benim vermiş olduğum örnekten bahsediyor arkadaşlar. 30 seviyeye ulaşırsınız. Uridium kullanarak 26. seviyeye kadar atlayabilirsiniz. Yani belli bir sınır koymuşlar. Direktmen 30'a gelemiyorsunuz. Tabii ki buradaki örnekler, buradaki sayılar örnek tabii ki. Her 5 seviyede bir size belirlenen bir boss savaşı vardır diye belirtmiş. Şimdi arkadaşlar benim merak ettiğim şey şu. Bu gelecek olan bosslar stabil, sabit şekilde mi gelecek? Örnek veriyorum, ilk 5. seviyeye geldiğiniz zaman Lordakium, örnek veriyorum tabii ki. İkinci 5. seviyeye geldiniz, yani 10. seviyeye geldiğinizde örnek veriyorum Uber Talon gelecek. Bunlar sürekli aynı mı olacak? Eğer bunlar sürekli aynı olacaksa, herhangi bir şekilde değişim olmayacaksa, yani herhangi bir rastgelelik söz konusu değilse bunu büyük ihtimal herkes bota atacaktır diye tahmin ediyorum. Şu an okuduklarımdan bota atacaktır ve bot sürekli, örnek veriyorum, Diminisher alacaktır, Solaris alacaktır vesaire vesaire alıp kapıyı otomatik kendisi yapacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki kapıyı görmeden ve bu yaratıklar stabil olarak hep aynı şekilde mi geleceğini görelim beraber. İlk başta normal NPC seviyeleri diye belirtmiş arkadaşlar. Kolay NPC'lerde ve daha az elit NPC'lerden oluşan birden fazla grup diye belirtmiş. Yani burada mesela Solaris kullanabilirsiniz gibi algılıyorum. Tüm NPC'leri süresi dolmadan yok edin diye belirtmiş. Yani belli bir süre sınırı olacak diye belirtmiş. Ve boss seviyelerinde yüksek DP'ye sahip boss NPC'leri olacak diye belirtiyor. Bossları süre dolmadan yok edin. Bu süre sınırı bizi herhalde bayağı bir zorlayacaktır. Yani bizi zorlayacaklardan kastım yeni başlangıç yapmış olanlar, oyunu bilmeyenler için bu süre sınırlaması bayağı bir zorlayıcı olacaktır diye düşünüyorum. Escort'tan bahsetmiş arkadaşlar. Hedefe saldırmak üzere düzenli olarak yenilenen NPC grupları hareket yolu üzerinde sabit konumlarda bulunan NPC'ler diye bahsetmiş. Dediğim gibi bunlar arkadaşlar biraz kağıt üzerinde kalacak olan isimler ve yaratıklar vesaireler, bunları oyun içerisinde bunları görmeden herhangi bir şekilde buralara bir açıklama getiremeyeceğiz. 3 tür ödül vardır. İlk tamamlama ödülleri, düzenli her tamamlandığında verilen ödüller ve sıralama ödülleri diye belirtmiş. Düzenli ödüller Uridium ve X4 olarak belirtmiş. Tamamlanan seviye ne kadar yüksekse ödül miktarı o kadar da fazla olacak diye belirtiyor. Ayrıntılı sıralama ödüllerinde ise ana pencerede ödüller sekmesinde görüntülenecektir diye belirtiyor. Tablo aşağıda belirtilmiştir diye belirtiyor. Sepron verecek, bir fenon verecek vesaire vesaire gibi burada bir sürü şey var. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi ABR, görmüş olduğunuz gibi zaten burada kendileri belirtmiş. Normal yankı anahtarı diye belirtmiş. Bu aralardakiler çok önemli değil arkadaşlar. Sepromlar, Tetrainler, X4'ler vesaireler. Tabii ki burada seviyelere ulaşmış olduğunuz seviyelerde bunları elde edeceksiniz diye belirtiyor. Buradaki 5. seviyeye ulaştığınız zaman ABR alacaksınız 30 tane diye belirtiyor. 10. seviyeye ulaştığınız zaman 10. seviyeye ulaştığınız zaman yankı anahtarından 3 tane alacağınızı belirtiyor gibi gibi devam ediyor arkadaşlar. Bayağı bir ABR veriyor. Görmüş olduğunuz gibi 100'e kadar çıkıyor. En sona ulaşmış olduğunuzda da arkadaşlar 50. seviyeye ulaştığınızda da 50. seviyeye ulaştığınızda da arkadaşlar 30 IAC verecek diye belirtiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve arkadaşlar bu etkinlikte birinci sıraya geldiğiniz zaman Kozmik Zalim unvanını alacaksınız. İkinci ve üçüncü sıradakilere Kozmik Savaş Lordu unvanı alacaklar ve 4 ve 10 arasındaki kişilere de Kozmik Fatih unvanı verilecek. Şimdi bunların da acaba ne kadar sürede bir verileceğini buraya belirtmeleri gerekirdi. Örnek veriyorum, ayda bir mi olacak, haftada bir mi olacak diye aslında bunu belirtmeleri gerekirdi. Bu mesela birinci sıradaki adam unvanı aldı. Bir gün sonra birinci sıradaki kişi değişti. Direkt otomatik değişecek mi? Bunun detayları belirtilmemiş. Onlar da büyük ihtimal zamanla bizlere gösterilecektir deyip videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Ve videonun sonunda da arkadaşlar sizlerle beraber Paladin gemisinin son tasarım hallerini görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sağ üstteki görsel bir bakayım. Sağ üstteki görsel oyun içerisinde görecek olduğumuz görsel olacak büyük ihtimal. Bunlar birazcık daha kara kalem çalışması gibi gözüküyor ancak bu oyun içerisinde göreceğimiz görsel gibi gözüküyor. Paladin gemisi de bakalım nasıl bir şey olacak. Onun özellikleriyle alakalı da sızıntılar var arkadaşlar. Sızıntılar da sizlerle beraber inceleriz. Kapı geldiği zaman bütün detaylarıyla göreceğiz. Acaba bu geminin fiyatı ne kadar olacak onu merak ediyorum. Bu gemiyi de tutar 500-600 liraya satarlarsa kimse almaz. Yani alan illaki olur ama tabii ki eskisi gibi bir Orcus kadar çok önemli bir gemi olmazsa kimse tercih etmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.